Sayın konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi tarafından düzenlenen Yeni Yıl Konseri'ne hoş geldiniz. İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Müzik Grubu, şubemizin sosyal etkinlikler, sosyal kültürel etkinlikler kurulu çalışmaları kapsamında hayata geçirildi. E, grubumuz müzisyen ve inşaat yüksek mühendisi Mircan Kaya direktörlüğünde çalışmalarını bir yıldır sürdürmektedir. Hepinizin iyi bir konser geçirmesini diliyor ve İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Cemal Gökçe'yi açılış konuşması için buraya davet ediyoruz.
Sayın konuklar, sevgili meslektaşlarım, hoş geldiniz. Tümünüzü saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ne güzel böyle inşaat mühendisliği etkinliğinin dışında sanat etkinlikleriyle de bir arada olmak. Yadırganır çoğu kimse tarafından ama inşaat mühendisliği mesleği en eski mesleklerden birisidir. Belki de birincisidir.
Müzik de en eski sanatlardan birisidir. Bu çerçevede ikisinde de bir evrensellik vardır, bir özgeçmiş vardır, birliktelik vardır. Bu çerçevede ben sosyal etkinlikler grubumuzun bir müzik grubu oluşturarak böylesi bir gecede bizleri buluşturmuş olmalarını önemsiyorum. Ve sosyal etkinlikler grubumuzu, çalışma kurulumuzu kutluyorum. Tabii ki başta Sayın İnşaat Yüksek Mühendisi Mircan, aynı zamanda sanatçı Mircan Kaya olmak üzere bütün meslektaşlarımı da kutluyorum. Buraya bir çabayla geldi, bir çalışmayla gelindi, bir emekle gelindi. Yaklaşık olarak bir yıllık bir çalışmanın ürünü olarak gelindi. Ben lise birinci sınıfta, daha önce de bir kez söylemiştim, müzik grubundan resim grubuna geçmek için bir tokata razı geldim. Bizim dönemimizde seçmeli dersti lisede müzik ve resim. Herkes resim kolunu seçtiği için müzik kolunda kimse kalmamıştı. Birkaç kişi vardı. Müdür yardımcısı geldi, şu grup müzik koluna gidecek demişti. Ben de onlardan birisiydim. Gitmek istemedim. Bir tokata razı oldum. Dolayısıyla <laughs> resim kolunda kaldım. Sonradan müziği kavradıkça, hele bizim arkadaşlarımız müzikle ilgili bu tür çabalar, etkinlikler içerisine girince ne büyük bir derinlik olduğunu fark ettim. Dolayısıyla sayın meslektaşlarımızın, arkadaşlarımızın bir tarafından bir taraftan böyle bir etkinlikle karşımıza çıkmış olması önemsenecek bir konudur. Ama bir taraftan da bize müziğin derinliğini ve müziğin ne olduğunu da öğretmesi açısından yine en azından kendi adıma ifade edeyim, öğrenmesi gereken bir konudur. Emek veren bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Şimdi müzikle ilk olarak dünyaya geldiğimizde birkaç aylıkken annelerimizin ninnileriyle bilinçsiz bir şekilde tanışırız, işe başlarız. Daha sonra da duyduğumuz şarkıların sözlerindeki anlamı bilmeden, tekrarların sözlerindeki yine bu sözlerin anlamını bilmeden tekrarlar dururuz.
Şarkıların melodisini yakalamaya çalışırız. Bir tencereye ya da bir masaya vurarak kendi kendimize müzik yapmanın tadını çıkarmaya çalışırız. Müzikle tanışıklığımız arttıkça müziğin coşku, korku ve hüzün gibi duyguların anlatımındaki gücünü de bir taraftan kavramaya başlarız. Dolayısıyla biçimi ne olursa olsun her türlü müzik kendine özgü değişik bir etki yaratır üzerimizde. Müzik temelde seslerden oluşur. Bu nedenle din, dil ve kültür farklılıklarından bağımsızdır. Her insan tarafından duyumsanır. Bu nedenle sanatlar içerisinde en evrenseli olarak kabul görür. Müzik ilk, ilk insanların duydukları doğadaki sesleri taklit etmeleriyle başlamış, bugünkü modern halini alana kadar uzun bir dönemden geçmiştir. Bir sanat dalı olduğu gibi aynı zamanda müzik bir bilimdir de. En genel ifadeyle dinleyenlerde duygulara yönelik bir etkileşim yaptığı gibi insan üzerinde sevinç ve keder uyandırma gücü de oldukça fazladır müziğin. Milattan önce altıncı yüzyılda Pisagor müziği matematiksel yoldan çözümlemiştir. Bir sesin yüksekliği ile telin uzunluğu arasındaki ilişkiyi ortaya koymuştur Pisagor. Belirli uzunluktaki bir telde çalınan notanın frekansı iki kat uzunluktaki bir telle çalınan notanın iki katı olduğunu Pisagor hesaplamıştır. Dolayısıyla müzik aynı zamanda matematiktir. Müzik aynı zamanda bir bilimdir. Tarihsel dönemler dikkate alındığında bölge farklılıkları, kişisel farklılıklar ve kültür farklılıkları aynı zamanda beğeniler de dikkate alındığında sosyolojik, psikolojik, akustik ve politik bakışlarla müzik için farklı tanımlar yapmak mümkündür. Nasıl bir tanımlama yapılırsa yapılsın, müziğin insan üzerinde sevinç ve keder uyandırma gücü oldukça fazladır. Bu kapsamda insanların kelimelerle anlatamadığı duygu, düşünce ve hissettiklerini melodik seslerle, seslerle anlatma sanatı olarak kabul edilir. Yine insanların kendi kişilik özelliklerine uygun yaşadığı ortama göre sesleri kullanma sanatı olarak da kabul edilir. Yine müzik, sesin ve sessizliğin belirli bir zaman aralığında ifade edildiği sanatsal bir form olarak da kabul edilir. Ayrıca müziğin dinleyende duygulara yönelik etkileşim yapması da istenir. Oysa müzikte sadece duygu yoktur, Düşünce de vardır. Özetle bizler önce insan, sonra mühendisiz. İnsana dair ne varsa ilgi alanımız içerisinde biz oradayız inşaat mühendisleri olarak. Müzik en eski, en eski sanatlardan birisidir. İfade ettim sözlerimin başında. İnşaat mühendisliği de en eski mesleklerden birisidir. Dolayısıyla bugüne kadar sosyal etkinlikler çalışma grubumuzun yapmış olduğu çalışmalar kapsamında fotoğrafla, tiyatroyla, karikatürle ve benzeri sanatsal etkinliklerle bugüne kadar geldik. İlk kez bir müzik etkinliğiyle sizlerin karşınız, karşısına çıkmış oluyoruz. Sanat varsa barış vardır. Savaşlara karşı olmak vardır. Sanatta sevgi vardır, aşk vardır, insan vardır. Sosyal bir dayanışma vardır. İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi olarak daha önce gündemimize aldığımız sanatsal faaliyetlerin yanına bu gecede müziği ekledik. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de yine İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi olarak bir taraftan meslek çerçevesinde işlerimizi yapmaya çalışırken diğer taraftan da meslek insanlarını, meslektaşlarımızı çeşitli sanatsal etkinliklerle buluşturmaya çalışacağız. İnşaat mühendisliği de evrensel bir meslektir. Müzik de evrensel bir sanattır. Bu çerçevede bizleri bu gece sizlerle buluşturan arkadaşlarımla sizleri baş başa bırakıyorum. Tümünüze iyi eğlenceler, iyi geceler diliyorum.